Mavi Ruhlu Kız'ın seksen beşinci bölümünden herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Bu bölüm benim için önemli. Çünkü hayatta bazı anlar vardır. Hiç beklemezsin ama bir şey duyarsın. Bir cümle, bir ses, bir hikaye. O anda da sende bir şeyler değişir. Benim için de tam olarak böyle bir andı. O zamanlar süreç olarak zor bir süreçten geçiyordum. Hastalığımla alakalı kafam yeterince doluydu ve ben kafamı dağıtmaya çalışıyordum sürekli. Bir gün otobüste Çağatay'ın yanına giderken bir şeyler dinlemeye karar verdim. Bir anda karşıma merdiven altı terapi çıktı. Cümle içinde terapi kelimesi geçince ilgimi çekti. Belki bana iyi gelebilecek bir şeyler vardır diye düşündüm içinde. İlk dinlediğim bölüm Küçük Deniz'e Mektup'tu. O kadar içten ve o kadar samimi bir bölümdü ki kelimeler sanki benim kalbimin içinden geçiyordu. Bir anlığına o mektubu kendi kendime yazmışım gibi hissettim. Sanki o bahsettiği küçük Deniz bendim. Yetişkin ben, çocuk olan bene sesleniyordum. Artık geçti, bak büyüdük der gibiydi. Ve o an bir şey oldu. Sanki Deniz'in bahsettiği duygular ona ait değil de bana aitmiş gibi geldi. Aslında ben Deniz'in hikayesini dinliyordum. Deniz'in her sesi titrediğinde kendimi gözlerim dolu dolu buldum. Çünkü Deniz'in kelimelerinde kendi yaralarımı, kendi kırık çocukluğumu, kendi gücümü hissettim. Yolum daha uzundu ve ben Deniz'in diğer bölümlerini de merak ettim. Daha önce hiç böyle açıkça, filtresiz ve utanmadan konuşan birini dinlememiştim. Deniz seksten bahsediyordu, duygulardan bahsediyordu, kadın olmanın ağırlığından ve güzelliğinden bahsediyordu. Tesadüfen böyle bir kadını dinlediğim için ve bulduğum için kendimi çok mutlu hissettim. Ve o an şunu dedim, demek ki bazı şeyleri açık açık konuşmak mümkünmüş. Deniz'in o rahat, samimi hali, anlattığı şeyler insan olmanın utandırılmadan anlatıldığı bir yermiş gibi hissettirdi. Ben eminim ki Deniz'in etkisi daha fazla kadına ulaştı. Onun böyle cesurca konuşması diğer kadınların sessizliğini kırdı. Ve tüm bunlar bana başka bir ihtimali gösterdi. Anlatabilme, konuşabilme ihtimali. Daha sonra ben Deniz'i Instagram'dan da takip etmeye başladım. Hatta arada bir hikayelerine yazıyordum ve hiç egosuz bir şekilde cevap veriyordu.
Onun bu tavırları beni daha çok hayran bıraktı kendisine. Deniz bir gün Hayatta Kalma iki yüz iki programını paylaştı. Oraya konuk olduğunu söyledi. Ben bir anda Deniz'in sıkı takipçisi oldum ve hemen katıldığı programı dinledim. Orada bir cümle geçti. Keşke gerçek hikayelerini anlatan insanlar çoğalsa dediler. O an o cümleyi sanki bana söylemişler gibiydi. Evet, ben hayat hikayemi bazen çevremdeki insanlara anlatıyordum. Ama hiçbir zaman podcast yapayım diye düşünmemiştim. Daha fazla kadına ulaşayım diye düşünmemiştim. O an karar verdim. Ben de anlatacaktım. Anlatırsam belki ben de birilerinin yüreğine dokunurdum Deniz gibi. Orada verdiğim bu karar Mavi Ruhlu Kız'ın ilk tohumu oldu. Ben sadece kendi hikayemi anlatmak istedim. Ama içten içe biliyordum anlatırken başka kadınların hikayelerine de dokunacaktım. Çünkü hiçbirimizin hikayesi aslında tek başına değil. Birbirimize görünmeden benzeyen binlerce kadın var. Kırılmış, sevilmiş, terk edilmiş, ayağa kalkmış, yeniden başlamış ve biz o hikayeleri paylaştıkça yalnız olmadığımızı fark ediyoruz. Sizler de bana yalnız olmadığımı hissettirdiniz. Yaptığınız yorumlarla, hikayeme benzettiğiniz hikayelerinizle, benim de dinlediğim farklı hikayelerle hiçbirimizin aslında yalnız olmadığını daha iyi anladım. Deniz Dülgeroğlu'nun sesinde bulduğum şey de buydu aslında. Yalnız olmadığımı hissetmek. Onun rahatlığı, dürüstlüğü, cesareti bende farklı izler bırakmıştı. Deniz aldığı terapilerden bahsediyordu. Hatta çocukluğundan beri gittiğini, hala terapiye devam ettiğini anlatıyordu. Bir an dönüp kendime baktım. Ben bu yaşıma geldim, onca şey yaşadım ama hiçbir zaman destek almamıştım. Deniz bölümlerin sonunda bir uygulamadan bahsediyordu ve indirim kodu veriyordu. Normalde terapi benim için biraz zengin işi gibi geliyordu eskiden. Ama yine de hem ilgim vardı hem de benim de terapiye gitmem gerektiğini düşünüyordum. Böyle bir desteğe ihtiyacım olduğunu düşünüyordum. Sadece zaman olarak ne zaman gitmem gerektiğini bilmiyordum. Ben kendimde her zaman şunu sorguladım. Bunca şey yaşadım ama ben nasıl normal kalabildim? Ya da ben gerçekten normal bir insan mıydım? Kendimle ilgili bilmediğim ya da çözmem gereken çok fazla şey vardı. Bu hikaye normalde belki de ileride anlatmam gereken bir hikayeydi ama ben şu an anlatmak istiyorum. Yeni bir işe başlamıştım. Bu iş yerinde de yıl sonu yeni yıl için parti yapıldı. İşe başladığım yanlış hatırlamıyorsam on gün kadar olmuştu. Benim için de ayrı bir fırsattı. Çünkü Herkesi toplu bir şekilde orada görecektim ve onlarla daha iyi tanışma fırsatım olacaktı. Orada yeni insanlarla tanışırken onlara kızım olduğunu söyledim. Herkes çok şaşırdı ve bir tane abi benim yanıma geldi. Kendisinin bir çocuk evlat edindiğini ve ona karşı olan sevgisini anlattı. Daha sonra telefonunu çıkarıp bana kızıyla ilk karşılaşma anını gösterdi. Ben orada duygularıma hakim olamadım. Çok fazla ağladım. Ama bir yandan da ağlarken neden bu kadar fazla tepki gösterdiğimi ve niye bu kadar ağladığımı bilmiyorum. Hem de daha yeni tanıştığım insanların içinde bunu yaptım. Bir ara uzaklaştım insanlardan. Gittim bir masaya oturdum, sakinleşmeye çalıştım. O sırada biri omzuma dokundu, iyi misin diye sordu. Kafamı çevirip baktığımda patron olduğunu gördüm. İyi olduğumu söyledim. Az önce bir abiyle tanıştım ve çocuk evlat edinmiş. Çok mutlu oldum o çocuk adına dedim. Bu olayı yaşadıktan sonra aslında ben terapiye gitmeye karar verdim. Aslında Deniz'in her zaman bahsettiği o kendini anlamak cesareti beni terapiye götürdü ve benim Hiwell'e başlama yolculuğum da bu şekilde oldu. Terapiye başlamadan önce on beş dakika ilk görüşmeyi yapıyorsunuz seçtiğiniz bir psikologla. Eğer size uyumlu biri olduğunu düşünüyorsanız ya da kendinizi o kişiyle rahat hissediyorsanız, iyi hissediyorsanız onunla yolunuza devam ediyorsunuz. Ben normalde hayat hikayemi anlatırken dümdüz anlatan bir insandım. Yani hiçbir duygum olmadan, ağlamadan, üzülmeden öylece herhangi birinin hikayesini anlatıyor gibi anlatırdım. Ama ben Hiwell'le terapiye başladıktan sonra hayat hikayemi ağlayarak anlatmaya başladım. Belki de bu sefer anlatma sebebimin farklı olmasından dolayı olabilir. Terapi yolculuğu uzun bir yolculuk aslında ama insan çok fazla şey öğreniyor. En çok insan kendini eleştirmek yerine anlamayı ya da geçmişi suçlamak yerine kendine şefkat göstermeyi öğreniyor. Hiwell bana iyileşmek kelimesinin aslında kendine dönmek anlamına geldiğini öğretti. Şimdi dönüp baktığımda ben bir podcast dinledim ve o sesle kendimi buldum. Bir kadının cesareti, yani Deniz'in cesareti başka bir kadının yolunu açtı ve belki şimdi benim sesim de birinin yolunu aydınlatacak. O yüzden bu bölümü bir kadının cesaretinin başka bir kadında nasıl yankı bulduğunu hatırlamak için kaydediyorum. Bazen sadece bir bölüm, bir cümle, bir ses hayatının yönünü değiştirebilir. Benimki böyle oldu. İyi ki oldu. O yüzden Deniz'e iyi ki varsın diyorum. Ve Deniz, bir gün seninle buluşursak sadece sarılmak ve teşekkür etmek istiyorum sana. Çünkü senin küçük Deniz'inle benim küçük Deniz'im tanıştı bile. Biz ikimiz de büyüdük ama o kız çocukları hala içimizde el ele tutuşuyor.
Hepsi senin sayende. Umarım ben de bir gün senin kadar başarılı bir kadın olurum Deniz. Belki ben de bir kitap yazarım ya da belki hayat hikayem bir dizi olur. Bunların hepsi benim hayallerimin içinde ve tüm bunların hepsine senin varlığın sebep oldu. İyi ki varsın, iyi ki anlattın ve iyi ki tanıdık seni. Umarım daha fazla kadına ışık oluruz. Umarım daha fazla kadının sesini duyarız. Umarım zincir bu şekilde devam eder. Deniz'in sayesinde gittiğim Hiwell'e de iyi ki varsın diyorum. Benim yolculuğum hala devam ediyor. Benim için terapiye başlamak hayatımın en iyi kararıydı. Keşke daha önce başlasaydım. Hiwell bu süreçte elimden tuttu, yolumu kolaylaştırdı. O yüzden bazen kendi arkadaşlarıma da söylüyorum. Gerçekten kendinizi duymak istiyorsanız terapi iyi geliyor. Belki size de iyi gelir. Siz de benim gibi nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız Hiwell'e bir göz atabilirsiniz. Yeni bölümlerimi kaçırmamak için beni Spotify, YouTube, Apple Podcast ve Amazon Müzik'ten takip etmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz Mavi Ruhlu Kız Podcast adlı Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Ve bana destek vermek isterseniz de açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.